Saygıdeğer eğitim bilim emekçileri ve siyasi parti temsilcileri ve Seferihisarlı halkımız.
Ve öğrencilerimiz.
Ve öğrencilerimiz, gençliğimiz. Bu duruma tepki olarak öfkesini içerisinde büyütüp alanlara sığmayan ülkemizin dört bir yanındaki halkımızı, siyasi parti temsilcilerini, halkımızı, herkesi saygıyla selamlıyoruz. Seferihisar temsilciliği olarak, Eğitim Sen Seferihisar temsilciliği olarak basın açıklamamıza geçiyoruz. Gezi direnişinin sembol isimlerinden Berkin Elvan'ı sonsuzluğa uğrarken katillerin peşini asla bırakmayacağımıza söz veriyoruz. Gezi direnişi sırasında Başbakanın destan yazmakla övdüğü polislerin attığı gaz bombası ile yaralanan Berkin Elvan 269 gün süren yaşam mücadelesini kaybetti. Berkin Elvan'ı faşizme karşı milyonların ayağa kalktığı Gezi direnişinde kaybettiğimiz Abdullah Cömert'in, Mehmet Ayvalıtaş'ın, Ali İsmail Korkmaz'ın, Ethem Sarısülük'ün, Medeni Yıldırım'ın ve Ahmet Atakan'ın yanına uğurluyoruz. Tedavisi boyunca Türkiye halklarının üzerine titrediği, insani duygularını yitirmemiş herkesin, her ailenin umutla iyi haberlerini beklediği Berkin Elvan'ın ölüm haberi tüm ülkeyi derin bir üzüntüye boğmuş, ölümü ülke çapında büyük bir öfkeye yol açmıştır. Türkiye'nin dört bir yanında gerçekleştirilen kitlesel protestolar, boykotlar ve eylemler ile vicdan sahibi olan tüm halklar Berkin'e sahip çıkmış, katillerin ve arkasındaki güçlerin peşini bırakmayacaklarını ilan etmişlerdir.
Yıllardır başta toplumun örgütlü kesimleri olmak üzere halkın temel taleplerine kulaklarını tıkayan AKP hükümeti ve Başbakan, Gezi direnişiyle birlikte yıllardır sesi kısılan, yok sayılan toplum kesimlerinin sesine kulak vermek yerine onlara her fırsatta hakaret etmiş, her fırsatta milyonları açıkça tehdit etmekten çekinmemiş, güvenlik güçlerine yetki vererek gencimizin güvenlik güçleri tarafından katledilmesine neden olmuştur. Gezi sürecinden itibaren Başbakan giderek sertleşen üslubu üzerinden toplumu her fırsatta germeye, kamplaştırmaya ve birbirine düşman etmeye çalışmıştır. Yıllardır ısrarla sürdürülen halkların birbirine karşı kin ve düşmanlık duyguları üzerinden tahrik ederek bölme girişimleri son günlerde ülkenin dört bir yanında faşist saldırıları, parti binalarının taşlanmasını, linç girişimlerini de beraberinde getirmiştir arkadaşlar. Gezi direnişi sırası sürecinde gençlerimiz henüz 20'li yaşlarda toprağa düşerken henüz 15 yaşında olan Berkin Elvan 15 Haziran 2013 tarihinde Başbakanın kahraman polisin attığı bir gaz bombası ile yaralanmıştır. Berkin tam 269 gün umutla ve inatla yoğun bakımda yaşam mücadelesi vermiş, ancak gencecik bedeni bu mücadeleyi daha fazla sürdürememiştir. Berkin Elvan'ın katili sadece ona hedef olarak gaz bombası atan polisler değil. Gezi direnişi sırasında talimatı ben verdim. Kahraman polisimiz destan yazdı. Sözleriyle zulme direnen halklara karşı bütün nefretini kusan, ağzını her açtığında nefret suçu işleyen halk düşmanlarına, faşist çetelere, tetikçilere destek veren Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'dır. Berkin Elvan tıpkı Gezi direnişi sürecinde polis saldırısıyla hayatını kaybedenler gibi tamamen siyasi iktidarın sorumlusu olduğu devlet terörünün son kurbanı olmuştur. Eğitim Sen olarak 15 yaşındaki oğullarını ekmek almaya gönderirken atılan gaz bombası ile yaralanıp 269 gün sonra cansız bedenini teslim alan Elvan ailesinin acısını paylaşıyoruz.
Berkin kardeşimizin katilleri başta olmak üzere talimat verdiğini kabul eden başbakan dahil bütün sorumlular halka hesap verene dek mücadelemiz sürecek ve bu mücadeleyi bırakmayacağız arkadaşlar.
Şimdi Nihat Hoca'nın yanında söylesene yapmış. Kabul ediyoruz diye.
Hepimiz Berkin'iz, öldürmekle bitmeyiz. Hepimiz Berkin'iz, öldürmekle bitmeyiz.